Evet.
Sahura kalkıyoruz hocam. Yatıp kalkmamız lazım hemen.
Tamam. Bir diğer yol kat mülkiyetinin kat irtifakına dayalı olarak kurulması. Kat mülkiyetinin kat irtifakına dayalı olarak kurulması. Şimdi arkadaşlar kat irtifakı kurulurken az sonra anlatacağız. Zaten 12. maddede sayılan iki belgeyi zaten istiyoruz. Yani tapu idaresine başvurup kat irtifakı kurmak istediğinizde o onaylı projeyle yönetim planı zaten ibraz edilmiş oluyor. Şimdi bu ibraz edildikten sonra geriye ne eksiğimiz kaldı? İskan ruhsatı.
İskan.
Yani yapı kullanım izin belgesi. Şimdi burada kanun koyucu tabii bir değişiklik yaptı. Dedi ki eğer bir bina yapılıp bitirildikten sonra iskan ruhsatı resmi mercilerce alınmış ve tapu idaresine iletilmiş ise, buranın da kat irtifakı mevcut ise 60 gün içerisinde bu belgeler tamamlanıp tapu idaresine bildirildiğinde tapu idaresi resen burayı kat mülkiyetine dönüştürür diyor. Ama hani bu resen dönüştürürden kasıt ne? Resen dönüştürürden kasıt aslında tapu idaresi kendiliğinden kalkıp da kat irtifakını kat mülkiyetine dönüştürür mü? Hayır. Ama bütün kat maliklerinin başvurusuna ihtiyaç olmaksızın, mesela sadece birinin veya ikisinin başvurusuyla bu işlemi gerçekleştirmeye mecburdur demektir. Yoksa siz zaten tapu idaresine gerekli harçları ödemediğinizde tapu idaresi kalkıp da kat irtifakını kendiliğinden kat mülkiyetine dönüştürmez. Çünkü bu kez o tapu masraflarını kim ödeyecektir? Yani diyelim ki 30 bağımsız bölümü olan kat irtifakı olan bir yerde yapı tamamlandı, yapı kullanım izin belgesi de alındığı halde tapu idaresi bunu görür görmez hadi ben bunu kat mülkiyetine dönüştüreyim mi diyecek? Hayır, bunu yapmaz. Ama en azından bir kişinin bir müracaatı olmalı ki ve o gerekli masrafları yatırmalıdır ki tapu memuru burayı kat mülkiyetine dönüştürsün. Bunu anlatabildim mi? Yani bu resen kat mülkiyetine geçiriden kastın ne olduğunu anladık mı arkadaşlar?
Evet.
Yani oy birliğiyle müracaat etmelerine gerek olmaksızın bir kişinin müracaatıyla dahi kat irtifakı kat mülkiyetine dönüştürülebilir demektir bu. Bu hükmün anlamı budur. Şimdi gelelim bu kat irtifakını izah etmeye. Şimdi arkadaşlar kat irtifakı dedik ki aslında bildiğimiz anlamda bir irtifak hakkı değildir. Kat irtifakı tek kişiyle de kurulabilir. Tek kişiyle de kurulabilir.
Birden fazla kişi olduğu takdirde ise oy birliğiyle kat irtifakı kurulması mümkündür. Kat irtifakı ne demektir? Şu demektir. Henüz tamamlanmamış veya henüz inşaatına hiç başlanmamış bir yapıda 12. maddedeki sayılan iki belgeyi temin edilirse tapu idaresine başvurulur ve kat irtifakı kurulması istenebilir. Buradaki kat irtifakı şu anlama gelir. Bütün bu kurulduktan sonra bütün paydaşlar artık o binanın tamamlanması, bitirilmesi ve kat mülkiyetine geçilmesi hususunda üzerlerine düşeni yapma konusunda karşılıklı olarak birbirlerine taahhüt vermişlerdir. Yani hepsi bir yapma borcu altına girmiştir demektir. Tek kişi kurduğunda peki ne olacak? Bir kişi kendi kendine mi söz verecek? Hayır, bunun anlamı şu. Tek kat maliki varsa bu taşınmazını daha sonra ileride ola ki paylarını başkalarına satarsa o irtifak paylarını o zamana kadar tek kişide kaldığı müddetçe askıda, sattıktan sonra hayata geçen bir yapma borcu. Mesela ben gittim tek başıma bir kat irtifakı kurdum. Ama düşüncem şu, ileride ben buradaki bağımsız bölümleri satacağım. Kurduktan sonra inşaata başladım. Sonra bir pay Zübeyde'ye sattım, Burka'ya sattım, Beril'e sattım, Gamze'ye sattım, Neval'e sattım gibi. Ben bunlara sattıktan sonra artık ne oldu? Birbirimize karşı bir yapma borcu altına girdik. Binayı yapacağız, bitireceğiz, tamamlayacağız ve kat mülkiyetine geçireceğiz. Böyle bir borç altına girmiş olduk. Ama bende olduğu sürece mantıken zaten kendi kendime binayı yapma konusunda borç altına giremeyeceğime göre bende tek bir kişide kaldığı müddetçe bu askıdaki etkisiz bir durum demektir. Sadece burada kanun koyucu ileride satma ihtimali olanlar için bir imkan yaratmış. Bunu böyle anlamalıyız. Ve dedik ki aslında normalde irtifak haklarının konusu neydi? Genellikle bir kaçınma borcu. Genellikle bir
Ve katlanma.
katlanma borcu ve kaçınma borcuydu. Oysa buradaki borç ne? Bir yapma borcudur. Bu hak kat irtifakı kurulduktan sonra bu öyle bir durum arz eder ki bu hakka sahip olan her bir paydaş söz konusu arazide bir yapının inşa edilmesi ve bunun ileride kat mülkiyetine dönüştürülmesi hususunda diğer paydaşlardan bir talep hakkını haiz olacaktır. Ve dolayısıyla buradaki her bir paydaş söz konusu binayı inşa etme borcunun borçlusu haline gelecektir.
Nasıl kurulur? Dedik ki 12. maddedeki esasları sağlamalıyız. Öncelikli olarak tabii kat mülkiyeti kurulması için aranan şartları kat irtifakı için de arayacağız. Nedir bu? Birincisi, yapı henüz tamamlanmamış olmalı. Çünkü tamamlanmış yapılarda kat irtifakı değil, kat mülkiyeti kurulur. İkinci olarak kat irtifakı bağımsız bölümler için kurulabilir. Bağımsız bölümler için. Üçüncü olarak yine ancak ve ancak tümü kargir olan yapılar için kat mülkiyeti söz konusu olabilir. Dördüncü olarak her bir bağımsız bölüme arsa payı özgülenmelidir ve neticede bağımsız bölümlere özgülenen arsa payı ile tapu kütüğündeki arsa paylarının toplamının birbirine eşit olması gerekir. Mesela tapu kütüğünde 2000 metrekare, bağımsız bölümlere özgülenen arsa payları 1800 metrekare olduğunda tapu memuru bu istemi reddetmelidir. Gidin arsa paylarını tam sıfır olacak şekilde bağımsız bölümlere özgüleyin demelidir. Bir diğer şart, bazı paydaşlara sadece inşaat yapma borcu yükleyip diğerlerine yüklememe imkanı yoktur. Bütün paydaşların borcu o binayı inşa edip kat mülkiyetine dönüştürmektir. Dolayısıyla bunları hazırladıktan, bu temel koşulları sağladıktan sonra tapu sicil memuruna gidilecek ve bir resmi senet düzenlenmesi talep edilecektir. Noterlerin bu hususta bir yetkisi yoktur. Yetki kimde? Tapu sicil memurunda. Memur burada iki belge arar dedik. Biri yönetim planı, bir diğeri ise onaylı proje.
Onaylı proje.
Ve bunları aldıktan sonra resmi senedi düzenleyecek ve fakat henüz daha burada kat mülkiyetinde olduğu gibi şunu yapamıyoruz. Kat mülkiyeti, tapu kütüğünün o sayfasını işleme kapatıp kat mülkiyeti kütüğünde bağımsız bölümler için bir sayfa açamıyoruz. Çünkü henüz daha ortada böyle bir şey yok. Yani tamamlanmış bir yapı yok. Dolayısıyla burada kat irtifakı olduğuna ilişkin bu resmi senedi biz ancak ne yapabiliriz? Tapu kütüğünün o beyanlar sütununa yazmak suretiyle ve her bir irtifak hakkı sahibine de buna ilişkin bir kat irtifakı belgesi vermek suretiyle bu sorunu çözebiliriz. Şimdi burada değinmemiz gereken bir husus var. Kanunumuzun ek dördüncü maddesi. Okuyabilecek bir arkadaşımız var mı? Ek dördüncü maddeyi.
Okuyorum hocam.
Evet.
5 veya daha fazla kişi tarafından üzerinde bir veya birden çok yapı yaptırılmak amacıyla birlikte bir arsa edinilmiş olması ve pay sahiplerinden en az 5'te 4'ünün kat irtifakına geçiş konusunda aldığı karara uyulmaması halinde karara uymayan pay sahiplerinin gayrimenkuldeki paylarının iptaline ve bu payların isteyen diğer pay sahipleri adına tesciline sulh mahkemesi tarafından aşağıdaki şartlarla karar verilir. Müşterek gayrimenkulün yukarıda belirtilen amaçla edinildiğinin ispat edilmiş olması, müşterek maliklerin yukarıda açıklanan çoğunluğunun kat irtifakına geçiş kararına veya bununla ilgili yükümlülüklere noterlikçe yapılan tebligata rağmen 2 ay içinde uyulmamış olması, karara uymayan müşterek maliklerinin paylarının mahkemece tespit edilen rayiç bedelinin mahkeme veznesine depo edilmesi.
Evet. Şimdi bakın bu madde şunu söylüyor. Diyor ki en az 5. En az 5 kişi bir arsayı satın alırken burada bina yapma gayesiyle bu arsayı satın almış iseler, o takdirde ileride bunların 5'te 4'ü kat mülkiyetine geçmek üzere bir bina yapılması ve kat irtifakı kurulması amacıyla bir ortaklaşa karar aldıkları halde geri kalanlar buna uymaz iseler bu karara uymayanlara karşı biz ne yapmalıyız diyor kanun. Noter marifetiyle bir ihtar çekip 2 ay içerisinde buna uymalarını talep etmeliyiz. Eğer buna rağmen o 2 aylık süre içerisinde kat irtifakı kurulması için bunlar gerekli yardımı yapmaz iseler, gerekli katılımda bulunmaz iseler o takdirde kanun koyucu diyor ki siz sulh hukuk mahkemesine gidip onun payının satışının yapılmasını isteyebilirsiniz. Ve mahkeme burada sizden şunu talep eder. Bir, önce siz bu en az 5 kişiden oluşan bu şahıslar arsayı bu amaçla satın aldığınızı ispatlayın. Bunu ya bir adi yazılı bir sözleşmeyle ispatlayabilirsiniz, tanık beyanlarıyla ispatlayabilirsiniz. Ama önce bunu ispatlayacaksınız mahkemeye. Sonra kendi aranızda 5'te 4 çoğunlukla kat irtifakı kurulması hususunda mutabık kaldığınızı, yani buna ilişkin bir anlaşmanız olduğunu, bir sözleşmeniz olduğunu ispatlayın. Bunu da ispatladıktan sonra buna muhalif kalan ortaklara bu karara uymaları için noter marifetiyle 2 ay süre verip ihtarda bulunduğunuzu ispatlayın. Bunu da ispatladıktan sonra bu 2 ay geçtiği halde bu ortakların sorun çıkardığını, kat irtifakı kurulmasına yanaşmadıklarını belirterek mahkemeye gidin ve mahkemenin o esnada tabii mahkeme bu süreçler devam ederken bilirkişi tayin edecek ve dava tarihi itibariyle O paydaşa düşen, onun payının raiç bedelini tespit ettirecektir bilirkişiye. Ve sonra diyecek ki tamam bak ben şunlara kanaat getirdim. Siz bu arsayı bu amaçla aldınız, 5'te 4 çoğunluğu sağladınız, ihtar çektiniz, 2 ay süre verdiniz. Buna rağmen bu kişi üzerine düşen ödevleri yerine getirmedi. Bilirkişiye ben inceleme yaptırdım. Bu şahsın payına düşen miktarın piyasa raiç değeri mesela 180 bin TL'dir. Bu 180 bin lirayı mahkemenin veznesine yatırın, depo edin. Onu da depo ettikten sonra mahkeme izleyen celsede o payı diğer ortaklara devredecek ve parayı da kat irtifakına yanaşmayan o ortağa ödeyecektir. Ve böylelikle onun ortaklığını sonlandırmış olacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Soru yoksa devam ediyorum. Şimdi gelelim bunun hükümlerine. 17. maddeyi bir arkadaşımız okusun.
Okuyayım mı hocam?
Evet.
Kat irtifakı sahipleri, ortak arsa üzerinde yapılacak yapının sözleşmede yazılı süre içerisinde başlaması ve tamamlanması için kendilerine düşen borçların yerine getirilmesini karşılıklı olarak isteme ve dava etme hakkına sahiptir. Kat irtifakı sahipleri yapının tamamlanması için kendi aralarında veya dışarıdan bir veya birkaç kişiyi yönetici olarak tayin edebilirler. Kat mülkiyeti yöneticisinin görev, yetki ve sorumluluklarına dair hükümler bu yönetici hakkında da uygulanır.
Evet. Şimdi bu madde şunu söylüyor arkadaşlar. Evet, biz kat irtifakı kurulduktan sonra borcumuz neydi, karşılıklı borcumuz? Bu binanın yapımı, inşa edilmesi ve sonra kat mülkiyetine dönüştürülmesi. O halde taraflar öncelikli olarak bu işin yapılabilmesini temin edebilmek için kendi aralarından veya dışarıdan bir üçüncü kişiyi yönetici olarak, yani inşaatın yapılıp tamamlanması için bir yönetici olarak seçebilirler. Peki bu yöneticiye biz hangi hükümleri uygulayacağız? Hali hazırda kat irtifakı konusunda özel bir düzenleme yok. Ama kat mülkiyetinde yöneticinin görevlerine ilişkin 35. maddemiz vardı. O 35. maddedeki esaslar çerçevesinde o yöneticinin görevini tespit edeceğiz. Sonra bu kişiler eğer buna rağmen o kararlaştırılan borçlarını yerine getirmez iseler onlara karşı dava açabiliriz. Hemen şuradan 26. maddeyi bir okuyalım.
Okuyayım mı hocam?
Evet.
Kat irtifakı sahiplerinin borçları. Kat irtifakı sahipleri bu hakka konu olan ortak arsa üzerinde ileride kat mülkiyetine çevrilmek üzere yapılacak yapının sözleşmeye ve plana göre tamamlanması için kendilerine düşen borçları vaktine yerine getirmek ve yapı işini doğruluk kaideleri uyarınca kolaylaştırmakla karşılıklı olarak yükümlüdürler. Kat irtifakı sahiplerinden biri kendisine düşen borçları noter aracılığıyla yapılan ihtara rağmen bu ihtar tarihinden başlayarak 2 ay içerisinde yerine getirmezse diğerlerinin yazılı istemi üzerine hakim, onun arsa payının ve kat irtifakına hüküme en yakın tarihteki değeri karşılığında öteki paydaşlara arsa payları oranında devrine karar verir. Kat irtifakı sahiplerinden birinin kusuru yüzünden yapının kanuni süre içinde yapılamaması sebebiyle kat irtifakı düşerse kusurlu taraf diğerlerinin bu yüzden uğradıkları zararı tazminine yükümlüdür.
Evet. Şimdi bu maddenin bize söylediği ek 4'ten farklı olarak şu. Ek 4'te henüz kat irtifakı kurulmamış. Oysa burada kurulmuş bir kat irtifakı var. Fakat ortaklardan, yani daha doğrusu bu irtifak hakkı sahiplerinden biri üzerine düşen yükümlülükleri yerine getirmiyor. Bu yükümlülük çoğu zaman arkadaşlar zaten nedir? Bu yükümlülük gerekli inşaat masraflarını ödemekten ibarettir. Yoksa hani fiilen inşaata çalışmak şeklinde değildir. Şimdi buna rağmen bu yükümlülüğünü yerine getirmezse, inşaatın yapılabilmesi için gerekli durumlarda işte ne bileyim üzerine düşen aidatları, borçları ifa etmez ise o takdirde burada tıpkı ek 4. maddeye benzer bir biçimde kanun koyucu diyor ki noter marifetiyle bu borcunu yerine getirmesini ona ihtar edersiniz. 2 aylık bir süre verirsiniz. Bu 2 aylık sürenin başlangıcı tebligatın ona ulaştığı tarihten itibaren başlar. 2 ay içerisinde buna rağmen eğer o kişi borcunu yerine getirmez ise hükme en yakın tarihteki raiç bedel üzerinden onun payının diğer paydaşlara devrini mahkemeden isteyebilirsiniz. Üçüncü şahıslara satılmasını değil de diğer paydaşlara devrini isteyebilirsiniz. Şimdi buradaki süreç de yine aynı olacak. Kısaca özetleyeyim. Ne yapacağız? Mahkemeye dava açacağız. Delillerimiz şu. Biz şu tarihte şu kadar ortak kat irtifakı kurduk. İşte belgelerimiz bu. Kat irtifakımız var. 2. İnşaata başladık ancak ortaklardan Polat üzerine düşen borçları yerine getirmedi. Sözlü olarak birkaç defa ikaz ettiğimiz halde borçlarını ifa etmemekte diretti. Buna karşılık biz ona noter marifetiyle inşaatın tamamlanması için borçlarını ifa etmesini ihtar ettik. İşte noterden çektirdiğimiz ihtarnamenin örneği. Bu ihtarı yaptırdığımız halde 2 ay geçtiği halde Polat halen borcunu yerine getirmedi. Bizim artık bu inşaatı bu şahısla sürdürmemiz mümkün değildir. Onun payının bize devrini istiyoruz.
Böyle bir dava dilekçesi ile davamızı açtığımızda mahkeme bir yandan bilirkişi incelemesi yaptıracak, buranın değerini tespit etmek için. Sonra bizim bu ileri sürdüğümüz şartların doğru olup olmadığını denetleyecektir. Ve bütün şartların tamam olduğunu gördüğünde mahkeme diyecektir ki bize, siz belirlediğim mesela ona düşen miktar, onun payı yaklaşık 130 bin TL değerindeydi. Bu 130 bin lirayı mahkeme veznesine depo edin. Mahkeme veznesine depo ettikten sonra izleyen celsede ne yapacaktır? Onun payını diğer ortaklara mahkeme kararıyla devredecektir. Ve kanun diyor ki devirle de kurtulmaz. Kanuni süre içerisinde, kanuni süreden kastımız kat irtifakı 5 yıl içerisinde tamamlanmalı. Kanuni süre içerisinde ortaklardan birinin davranışı yüzünden kat mülkiyeti bina tamamlanamamış ve kat mülkiyetine geçilememiş ise o takdirde diğer paydaşlar buna sebebiyet veren paydaşa karşı tazminat davası açabilirler. Yani uğradıkları maddi zararların tazmini için dava açabilirler. Ama tekrar hemen bir not düşeyim burada. O 5 yıllık süre mutlak değildir. 5 yıl içerisinde bitirilmediği takdirde mahkemeye başvurulduğunda mahkeme gerektiğinde ek süre verebilir. Bu süreyi uzatabilir. Burada anlaşılmayan bir şey var mı? Yoksa bir diğer hususa değineyim. Şimdi arkadaşlar kanunumuz diyor ki kat irtifakı aslında bir irtifak bu kat irtifakı kat mülkiyetine geçtikten sonra biz ne yapabiliriz? Orada kat mülkiyeti kanunu hükümlerinin uygulanmasını isteyebiliriz. Fakat kanun koyucu diyor ki yapı eğer fiilen tamamlanmış ise ve 3'te 2 bir çoğunluk eğer orada iskana başlamışsa, yani oturmaya başlamışsa bilfiil, aslında yapı kullanım izin belgesi olmayan bir yerde oturmak mümkün değil ama bizim ülkemizde maalesef yapı kullanım izin belgesi olmadığı halde inşaat bittiğinde insanlar hemen yerleşmeye başlıyorlar. İşte bu fiili durumu kanun koyucu da kabul etmiş ve diyor ki yapı fiilen tamamlanmış ve 3'te 2'si kullanılmaya başlanmış ise o takdirde burada henüz kat mülkiyeti kurulmuş olmadığı halde kat mülkiyetinin kurulması, işte kat mülkiyetine özgü hükümlerin uygulanması mümkündür diyor. Mümkündür. Dolayısıyla gerek yönetici olarak birini tayin etmek veyahut da aidat borçlarının ödenmemesi halinde kat mülkiyeti kanunu hükümleri çerçevesinde takip başlatmak gibi bütün hükümleri uygulayabilirsiniz.
Hocam 3'te 2'den az olduğu bir durumda toplu yapılara ilişkin mi şey uygulayacağız bir itilaf çıktığında?
Olmaz. Toplu yapılar kat mülkiyetinin bir ileri aşamasıdır.
Hı.
Toplu yapıdan ziyade paylı mülkiyeti uygulayabilirsiniz.
Paylı mülkiyeti. Toplu yapı dediği nedir biliyor musun? Yine kat mülkiyeti esaslarına tabi ama sadece böyle bir iki bloktan oluşan değil de 15, 20, 30 blokluk toplu konut gibi düşünün. Adalar, anlatabildim mi? Böyle adalardan oluşan toplu yapılar. Onları kastediyor. Evet, şimdi arkadaşlar kat mülkiyetine ilişkin bir iki hususa değineyim. Devamına sonra yine ifade edeceğiz. Bir, şimdi kat mülkiyetine, kat irtifakına konu olan bir yerde arkadaşlar henüz kat mülkiyeti kurulmuş olmadığı halde hiçbir ortak paylaşma isteyemez. Yani ortaklığın giderilmesi davası açamaz. Yani bir yerde kat irtifakı kurulmuşsa o artık izale-i şuyu davası açmasına imkan vermez. Çünkü amaç nedir? Zaten burayı, yapıyı tamamlayıp bitirip ondan sonra kat mülkiyetine dönüştür. Fakat o 5 yıllık süre, ilave süre, yapı yapılamadı, bunlar yapılamayacağı da açıkça belliyse Yargıtay diyor ki artık bu durumda ortaklığın giderilmesi davalarını kabul etmek gerekir. Bir diğer husus, kanunumuz kat irtifakı olan yerlerde hiçbir irtifak hakkı sahibine ön alım hakkı tanımamıştır. Hiçbir irtifak hakkı sahibine ön alım hakkı tanımamıştır. Şimdi gelelim kat irtifakının sona ermesi. Kat irtifakı nasıl son bulur? Bir kere oy birliğiyle bütün ortaklar kat irtifakının sonlanmasını talep ederse kat irtifakını tapudan terkin etmek mümkündür. Demek ki oy birliğiyle bir talep olduğunda terkin yapmak mümkündür. Bu 49. maddede düzenlenmiş arkadaşlar, onu sayıyorum. 2. Taşınmazın tamamen yok olması. Taşınmazın tamamen yok olması dediğimiz nedir? Mesela bir taşınmazın denize gömülmesi. Mesela Gölcük depreminde hep örnek veririm. Maalesef Allah bir daha o günleri göstermesin. Gölcük depreminde pek çok bina denize gömüldü depremden sonra. Veya özellikle Karadeniz bölgemizde çok yaygın heyelan sebebiyle zeminin kendisi yok oluyor. Yani kayıp gidiyor. Dolayısıyla bu gibi durumlarda taşınmaz yok olmuş demektir. 3. Taşınmaz üzerinde maddi veya hukuki sebepler dolayısıyla yapı yapılamayacak hale gelmesi. Örneğin arsayı aldınız, inşaata başlayacaksınız ama bir bakılıyor ki o esnada siz kazı yaparken anlaşılıyor ki oranın altında bir tarihi bir şehir varmış, tarihi eser varmış veyahut da. Ve sonra bura İl kurulu toplanıp burayla ilgili birinci derece veya ikinci derece sit alanı kararı veriyor. O zaman sit alanı olan bir yerde inşaat yapmanız artık hukuken mümkün değildir. Dolayısıyla burada hukuki anlamda artık orada yapı yapılması mümkün olmayacak demektir. Bir diğer husus kamulaştırma halinde. Bir yer kamulaştırılırsa artık oranın mülkiyeti idareye geçeceği için bura üzerinde kat irtifakı son bulur. Ve en nihayet beşinci husus, 5 yıl içerisinde bir yerde kat irtifakı olduğu halde yapı bitirilmemişse, tamamlanmamışsa diğer irtifak hakkı sahiplerinden biri mahkemeye dava açıp kat irtifakının sonlandırılmasını mahkemeden talep edebilir ama mahkeme ilgilileri çağırır, dinler, gerekli araştırmayı yapar. Henüz umut olduğunu, bu yapının tamamlanabileceğine kanaat getirirse o 5 yıllık süreyi uzatabilir. Ama gidişattan süre vermenin yararsız olacağı, henüz daha temel aşamasında olduğu, bu gidişle bu binanın bitemeyeceğini, tarafların her birinin birbiriyle davalı olduğunu görürse o zaman da kat irtifakının sonlandırılmasına hükmeder. Kat irtifakı sonlandırıldıktan sonra da ortaklar ortaklığın giderilmesi davası açabilirler. Çünkü kat irtifakı varken ortaklığın giderilmesi davası açamıyorsunuz. Ama mahkeme baktı ki artık burada umut yok. Ortaklığın giderilmesi davasına imkan verir. Daha sonra ne olur? Artık burada izale-i şuyu davası açılır. Muhtemelen burası satış suretiyle ortaklığın giderilmesine hükmedilir, satılır ve her bir paydaşın parası arsa payı miktarınca ödenir ve ortaklık son bulmuş olur. Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Sorusu olan var mı? Yok. O zaman 2 dakika kaldı. Ben toplantıyı şimdi bir bitiriyorum. Bir 5 dakika ara, bir ders daha yapıp bugünü bitiriyoruz. Tamam mı arkadaşlar? 5 dakika aranın sebebi de yorulmaktan değil de şu kaydı doğru yapabilmek için. Çünkü o herhalde belli bir süre gerektiriyor onun converter olması için. 5 dakika sonra görüşmek dileğiyle.
Tamam.
Görüşürüz hocam.
Sağ olun.